Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizler Survival Games oynuyoruz. Yanımda Berkin, Zeki, Hikmet var. Ee, bir dakika, asosyal adam üç kim?
Bilmem.
Zeki, senin sesin çok az geliyor. Videoda gözükmez.
Aynen.
Anne.
Tamam, ben ortaya koştum. Abi asosyal adam kimdi?
Ben ne bileyim.
Hatırlıyor musunuz?
Hayır. Oo abi muhteşem zırh taş kılıç.
Kes kes kes. Ortadakileri kes.
Muhteşem bir zırh taş kılıç. Taş kılıçlı adamı kestim. Birinize taş kılıcım var.
Ver ver bana ver.
Bana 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 bana. Bana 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 gar yallah.
Hemen Berkin. Berkin hemen ver.
Attım suya, suya attım, suya attım.
Ee, ben aldım. Ya vurma.
Gel lan buraya. Olta attım sana. İt.
Gelin beyler benimle, gelin gelin.
Berkin beni kesecekler oğlum sokakta.
Abi yanıma gel kesme. Küçük gemi.
Küçük gemi aynen.
Berkin sağ olsun, iki eldir kazanacağız.
Oha kim vurdu bana?
Pro olduğum için.
Kim beni busladı?
Ben. Yürü bakayım oğlum.
Çünkü iki elde taş kılıç alıyorum la.
Aynen ilk başta. Çok ballı.
Lan Hikmet, bana kılıç buldun mu?
No. Bat bulabilirim şimdi.
Aşağıdaki chest'i aldın mı sudaki?
Hayır.
Hayır.
Ortada bir tane adam var. Ben ortada crafting yapıyor galiba. Onları da alacağım.
Bak ölme bak.
O buldum. Tahta kılıç buldum.
Hayırlısı be gülüm. Demir kılıcı var, hayırlısı.
Kaç kaç. Bizim yanımıza gel.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Helal lan. Adam pro çıktı başımıza.
Taht.
Lan Hikmet.
Şey.
Adam ne oldu lan?
Al tahta kılıç buldum.
Hikmet.
Tahta kılıç buldum sana.
İsteyene taş, isteyene taş kılıç veririm.
At.
İkinci el.
Bak.
Ben. Bana.
İkinci <laughs> adam. Adam ya.
Efendim.
Beyler benim armorum müthiş gördüğünüz gibi.
Ortaya gelin beyler, taş kılıç vereyim.
Aynen bana ver.
Benim taş kılıcım var.
Zeki'ye de tahta kılıç kaldı.
Ortaya gel.
<laughs> Aynen.
La tahta kılıcı şimdilik at da şimdi adam gelir keser bizi.
Cenker neredesin?
Beyler yemek var mı?
Atsana oğlum.
Beyler yem...
Cenker gel ortaya.
Ye...
Hikmet salağı.
Ha.
Senin yüzünden gebereceğiz. At bir kılıç.
Ha tamam. Tamam. Tamam.
Adam geliyor, al işte size doğru. Koş bana Cenker, koş bana Cenker.
Al ben.
Yok sen al şunu Cenker. Al şu taş kılıcı, attım suya.
At. Sağ ol.
Daha, daha sen biraz herkesin taş kılıç ve
La.
Oğlum şu asosyal adam hiç kim lan?
tahta.
Herkes şeye.
Hikmet al.
O Berki ben neyi, neyi alayım? Heh. Bana ver. Ya.
Zeki'yi takip edelim. Zeki dedi.
Ne?
Zeki'yi takip ediyormuş.
Berkin gel boş ver.
Zeki sende kılıç var değil mi?
Berkin sen nereye?
Abi adamı havadayken okla aldım abi.
Zeki.
Çok pro.
Ha? Duydum duydum. Abi bana biraz abi bana biraz armor verseniz.
Gördünüz mü adamı nasıl aldım okla havadayken?
Bana kafalık verebilir misiniz? Aldım ben.
Veri, veremem.
Bir gelin benimle.
Maalesef.
Bir gelin. Bir gelin. Kaan sana çok iyi set.
Beyler çok proyum, havucum var.
Ulan sik attım ya.
Beyler havucu akşamleyin gözlere iyi gelir.
Ya.
Gelin gelin. Oğlum gelin size.
Asosyal adamı bulacağım.
Epi'ye götürüyorum Epi'ye.
Hikmet sen bu esprileri nereden öğreniyorsun?
Gel gel. Geliyorum.
Epi'ye götürüyorum sizi Cenker gelin.
Zeki'yi takip edin oğlum. Epi'ye götürecek.
Ben gidiyorum.
Abi çok az geliyorsun. Adam var. Abi asosyal adamı üçü keselim ya.
Cenk abi bence sen ortada.
Sonra başımıza bela olacak.
Nerede ki?
Şu tepelerde bir yerdedir. Ben görebiliyorum.
Aa gördüm la. Gördüm. Yok gördüm. Bu değilmiş. Şu asosyal adamı
Dur as
Allah!
keserim hemen.
Ya abi birden kazdım.
asosyal adam kimsin sen?
Ben şurada iki, iki adamı da alacağım. Tek başıma.
Berkin.
Heh.
Aa.
Asosyal adamı arıyorum ben hala.
Kaan neredesin sen?
Ulan ben ortadayım ya.
Bunun kanalı mı var acaba?
Ha ben gördüm Berkin, tamam.
Beni gördünüz mü beyler? Ben en tepedeyim.
Zeki mikrofonun sesini aç abi, hiç duyamıyoruz seni ya.
Tamam full iron setim.
Aynen abi.
Ee, ortaya gelsenize bir. Fazladan iron olan.
Aa tepede bir tane Steve var. Çarklar yenileniyorken gördüm. Hey.
Ayran var mı ayran?
Asosyal adamı arıyorum ben hala.
Gel. Gelin bir gelin.
Abi asosyal adamı boş ver. Advanced diye bir adam vardı, onu keselim.
O burada mı lan? Burada mı lan o?
Oha!
Vallahi burada.
Ha şeymiş lan.
Kaç kişiler lan bunlar?
Berkin. Neredesiniz?
Bunlar kaç kişiler?
Ortada mısınız?
Abi Asus bak şeye gelin, büyük geminin oraya gelin çabuk.
Kaçın kaçın.
Tamam geliyorum.
Berkin oltala beni.
Kaç Berkin kaç.
Oltam yok oltam.
Berkin kaç.
Beyler dön.
Ben golden apple yiyeceğim.
Adam ol. Gel lan gel lan. Korktu.
Gel hadi gel. Gel hadi. Öldüreyim seni güzelce gel. Gel gel gel. Gel.
Ö, abi ne?
Ama asosyal adamı öldürdüm.
Abi hacker ya. Kilo vurdu.
Abi bana hacker dediler. Video çekiyorum ya.
Asosyal adamı öldürdüm ben.
Abi hacker'dı ya.
Asosyal adam öldü mü?
Itemları gitti lan, bana hack diyorlar. Ne hack'i ya? Asosyal adam öldü tabii ki de.
Abi acayip bir hack gördüm.
Adamın asosyal adamın şey, itemlarını alıyor şerefsiz.
Abi veletler bana hack diyor ya. Allah için ya. Bırakın. Max yaş on ya.
Abi, abi Berkin.
Heh.
Ağzıma tükürüyor burada.
Kim?
Oğlum lootlasanıza beni.
Havuç var ya, Lord Haviç. Onu kes. Video çekiyoruz burada, hack diyor adam.
Video çekerken biz hack kullanacağız sanki ya.
Aynen. Abi ya. Oo, okunu engeldi.
Adam hack açtı. Adam hack açtı.
Advanced Dead hadi be. Bizim team dağıldı.
Abi adamlar hack açıyor ya. Çok kötü.
Oğlum ben size diyorum gelin gelin gelin. Ana.
Anansa Oo
Oo.
Oo, tek aldım.
aldı.
Zaten canı azdı.
Teke. Beyler burada kapışma var.
Belki ben kafalı alıp gidiyorum abi. Aa, ok da varmış.
A adam beyler ikiniz alırsınız. Rahat.
Alırız alırız. Dua edin bize alalım diye. Aa Berkin.
Zeki öldü ya.
Yay var mı yay?
Cenker Sama hack'le team olmuş demiş biri.
Var da ben yerdeki okları almayı unuttum. Kim?
Ya yalan ya.
Yani şey Kelmiyas yazdı.
Ulan Skype'ını versin videosu.
Yürü gitsin öyle ya.
Allah cezanı vermesin.
Gelsene Skype versin anne. Zeki oklarını öldürdür adamı Zeki.
Ulan öldürüyor lan.
Şerefsiz ne oldu?
Allah'ın.
Koş koş peşinden koş.
Kanka beni busla.
Oltam keşke olsaydı oltam.
<laughs> Ya vallahi.
Şerefsiz. Lan bottan bana ne?
Sana demir kılıç yapayım mı?
Demir kılıç yapayım mı diyor Cenker.
Kim? Berkin mi?
Belki.
Yap abi, boş ver.
Gel gel demir kılıç yapayım gel. Gel ben de gel.
Gel abi yapalım. Bu velet kaçar daha. Asosyal adamı kestik, o iyi.
Kestiniz mi? Ha tamam. Oh my god, Team Hackers yazdılar size.
Aa, demir kılıç al. Al.
At sen bana.
Ya he he yazacağım.
Al attım demir kılıç.
Sağ ol kanka.
Şey değil. Aa, üç benim terslerim var. Ee, çakmak taşın var mı?
Yay var mı yay? Yay.
Var.
Ben, belki ne yazdığımı
Attım çöpleri çöp.
Abi ya.
gördün mü?
Hayır ben sen, sen ee, şey olduğun için göremiyorum.
Ya he he yazdım.
İyi yaptın. Tamam gel adama rap keselim. Dört kişiyiz abi. O ikisi de takım, biz ikimiz de takımız.
Tamam gel keselim.
Zeki konuşacak mısın?
Bakayım konuşmadan mı çıktı o?
Aynen ya, sesi gelmiyor hiç.
Konuşmadan çıktı.
Kim? Aa Zeki konuşmadan çıkmış.
Zeki öldü diye. Atarlandı.
Aa abi çanklar yenileniyor. Şurada adam var benim gittiğim yerde. Aa tepede. Çanklar yenileniyor diye görüyordum.
Alayım mı konuşmaya Berkin?
Al.
Dur benim Skype rahatsız etmeyin dedim, tamam. Bak şu tepede adamı gördün mü?
Ne ne? Gördüm.
O adamı alacağız.
İnternete gitti galiba onun.
Evet. Abi neden herkesin internete gidiyor, bizimki gitmiyor? Anlamıyorum. Berkin neredesin? Beyler sizi kaybettim.
Ne yapayım?
Beyler sizin dışınızda iki adam var.
Bu adam <laughs> için abi.
Abi bu adamı alırsınız kolay. Adamın taş kılıcı var bildiğim üzere. Ama parkur yapmalısınız, o uzun iş.
Onu hallederiz.
Berkin.
Oh boşa gitti.
Ha.
Parkur yapmalısınız. Adam atlıyor. Adam bir alt kata in.
Atlamıyor. Berkin sen çık, ben buradan bakıyorum.
Belki
Adam ikinci katta. Adam ikinci katta.
Adamın ismi gözüküyor. Enes Emire işte.
Adam crafting yapıyor. Bir şey yapıyor crafting'de.
Yapsın bir şey olmaz. Atlayacak gibi. Atlayacak.
Ha, ok yaptı.
ben çıkar.
Demir kılıcı var.
Optifine sağ olsun.
Ok yaptı. Demir kılıcı var. Yay ve oku da var. Berkin seni oltayla karşılayacak.
Karşılasın.
Berkin aşağı atlar diye ben burada bekliyorum.
Tamam sen gelme buraya.
Aa aşağı atladı o adam.
Yo atlamadı.
Ha sen misin o? İsimlerinizi görüyorum lan. Optifine. Optifine.
Abi.
Düşürdüm abi.
Abi.
Helal olsun.
Lord Haviç. Lord Haviç ortada.
Oo.
Lord Haviç ortada.
Boş ver. Golden Apple'ım oldu lan. otuz sekiz ok. Of.
Oha.
Ama kanka biraz versene lan. Adamdaki adamı öldürdüm.
Oha. <laughs> Yuh.
Ulan bana Iron Chestplate ver.
Abi, o bunu ben girdim.
Ha ötekindekinden alırız.
Yarısını ben öldürdüm.
Beyler.
Abi hadi ver yarısını ya. Adamı ben öldürdüm.
Tamam abi. Vereceğim de şimdi olmaz. Şimdi sudayız.
Beyler Lord Abi.
Sen at ben alırım.
Adam alamayınca hack açtı. Advanced bilmem ne.
Al on dokuz tane attım. Bende de on dokuz var.
Abi çok sinirlenmişe benziyor Zeki.
Aa adam sahilde.
Ya.
Çanklar yenilenmeyince insan görebiliyor.
Hala ortada adam. Adam ortada korsan gemisi.
Oha o kadar mı görebiliyorum demek ben. Full iron oldu bir ayakkabısı chain galiba.
Evet.
Çanklar yenilenmiyor diye Optifine'de görüyorum.
Oha lan.
<laughs> Aa Zeki çıktı.
Evet çıktı çoktan. Beyler. Berke yine ortadasın.
Ve ben taktik yapacağım direkt suya.
Abi.
Cenker'le direkt.
Senin ağzına tüküreceğim ben. Gel lan buraya. İt. İt oğlu it.
Oh ok atıyor abi. Aimbot.
Abi okey bot. Okey bot. Of, oklar için sağ ol bu arada.
Şerefsiz.
Okey bot var bunda abi. Hepsini tutturdu.
Bak kaçabiliyorsun bak.
Nodus kullanıyor söyleyeyim. Oha! Ya şerefsiz ya.
Kanka ölme. Kanka suya kaç. Kanka suya kaç. Ok okluyorum.
Alın şunu ya abi ya. Artık ya.
Abi benim ok yeteneğim berbattır.
Abi
Kılıç yeteneğim iyidir.
Öldürürsün abi. Şerefsizin evladı.
Yakacak yakacak yakacak.
Şerefsizin evladı. Öl lan artık.
ölecek artık yani. Abi kaçma. Ka o helal.
Ha. Chestplate'ini alıp ortaya kaç. Kaç kaç. Ortaya git, ortaya ortaya kesecek ikimiz de.
Kim kesecek oğlum?
Şey, şey kesecek abi.
Kim kesecek?
Yıldırım.
O yıldırım da kesebiliyormuş.
Beyler ikiniz de iron setsiniz. İkinizin de iron kılıcı var. Değil mi?
Evet.
Hiç diamond kılıcı birini gördünüz mü?
Hayır. Berkin, bu eli bana salsana abi.
Aa, nasıl oldu?
Video çekmiyorsun sen.
Sen çekiyor musun?
Evet.
Gel ok V S yapalım.
Ya.
Ne?
Tamam lan gel.
Ne ne?
Berkin ya hadi.
Çakmak taşın var mı?
Yok. Abi bana
Tamam bak ben böyle ben
Ya
salsana ya.
böyle yapayım.
tamam ya, sonra yapacağım. Edemiyorum.
Kanka aynı se de deri setim var mı, deri set?
Abi bana salsana. Yok.
Tamam o zaman ben şöyle kapışacağım. Sen chestplate var uyduruktan.
Efendim?
Chestplate var uyduruktan bana.
Müdürlükten mi bir tane koymuştum yere. Al. Senle öyle mi kapışayım?
<laughs> Evet.
Bak. Abi yine alırsın, sen prosun ya.
Aynen.
Bak bakarız. Bir.
Ona Allah cezanı vermesin. Kesiyor beni orta.
<laughs> Orta seni kesiyor. Hadi bir.
Orta demişim.
İki. Üç. Oh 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 oh.
Ay! Ah!
Alacak lan.
Allah cezanı vermesin.
Oha.
Oha!
Harbiden alacak.
Lan!
Yok derim.
Şimşek çarptı.
Lan!
Oha. G G.
Berkin Pro. Berkin Pro.
Abi pro ya.
Abi.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Kendimden utandım lan, nasıl
Love is you.